Medikal Park, herkes için sağlık.
Başbakan ve ekibine karşı olan yok. Nasıl kafanı kaldırdığını diyor zaten bunlar başbakan ve ekibine karşı. Biz başbakan ve ekibine karşı değiliz. Biz bu basiretsiz yöneticilere, yöneticilere karşıyız. Onların buradaki temsilcilerine çok karşıyız. Çünkü bir yatırım getiremediler bu şehire. Hala badem eylem planlarından bahsediyorlar. Badem eylem planı. Bu mudur sizin yatırımlarınız? Hala çıkmışlar. Müjdemi isterim. Stadyum gelecek söylemleriyle milleti kandırıyorlar. İnsaf merhamet et. Başbakanımız havalimanının açılışını yaparken eline tutuşturdular. Dedi ki sevgili Elazığlılar, stadyumun projesi bitti, ihale aşamasında. Bak iki buçuk sene. Şimdi aynı şeyi bir daha söylüyorlar. Projesi bitmek üzere. Ben Allah nasip ederse pazartesi günü, şimdi birazdan İstanbul oradan Ankara'ya gidiyorum. Pazartesi günü geliyorum. Salı günü ben bu konuda bir basın açıklaması yapacağım. Bu stadyum konusunda. Çünkü bizim kaynaklarımız bu TOKİ'ye peşkeş çekiliyor. TOKİ'ye. Türkiye'nin arazi mafyası bu. TOKİ Türkiye'nin arazi mafyasıdır. Bu böyledir. Ve bu TOKİ ve bu TOKİ Türkiye'de toprak satışı bakımından Elazığ'ın topraklarını bitirmiş, arazilerini bitirmiş, hazine arazilerini yok etmiş, kendi cebine kasasını atmış gitmiştir, terk etmiştir burayı. Eskiden hazine arazileri hazine tarafından satışa çıkarıldığında yüzde kırkı mahalle müşterek ihtiyaçlarının karşılanması üzerine üzere belediyelere yatırılırdı. yüz trilyonluk mu satış yaptın? kırk trilyonunu belediye verirdin. Al kardeşim bunu mahalle müşterek ihtiyaçlarda harca. Çünkü bizim arazimiz o. Senin, benim, hiç kimsenin olan ve herkesin olan araziler o. Şimdi Elazığ'da oturdukları yerden ne kadar arsa varsa hepsini sattılar. Oturdukları yerden. Terminal binası yapacaksın, arsa bulamıyorsun. Bak gözün alabildiğin arazi var. Arsa bulamıyorsun. Yeni sanayi sitesi yeri yapacaksın, arazi bulamıyorsun. Hurdacılar sitesi yapacaksın, arazi yok. Otogalericiler sitesi yapacaksın, arazi yok. İnşaat malzemeleri bilmem ne sitesi yapacaksın, nalburlar sitesi yapacaksın, arazi yok. Stadyum yapacaksın, arazi yok. Gitmişler üniversitenin arazisine göz dikmişler. Ya nerede hazine arazilerin kardeşim? Çıkmış bugün milletvekilimiz diyor ki müjdemi isterim. Ne yapacaksın? TOKİ gelecek bize, TOKİ gelecek bize stadyum yapacak. Hakkımı helal etmem bu yöneticilere. Bangır bangır bağırırım. Bangır bangır bağırırım.
O, o stadyumun yeri bu şehrin kurtuluşudur. O stadyumun yeri belediyenin bütün borçlarının temizleneceği ve bütün borçlarının ödeneceği bir, bir projenin uygulanarak bütün borçlarının ödeneceği bir yerdir. Sen bunu sakın, sayın vekil sakın, sakın bunu TOKİ'ye peşkeş çekmeyesin. TOKİ gelecek araziyi alacak, gidecek bir tane yirmi trilyonluk bir stadyum yapacak, yüz trilyonluk araziyi cebine koyacak, hadi Allah'a ısmarladık deyip bu, şehir, bu şehirden gidecek. Yapma gözünü seveyim. Bak Elazığ çocuğusun, böyle zıplamayın. Yapmayın. Bırakın. Bırakın bunları. Pazartesi günü, salı günü ben bu konuda bu milletvekilimi uyaracağım. Yapma. Bırak, biz belediyeye geldiğimizde size yirmi bin kişilik stadyum değil, otuz üç bin kişilik stadyum yapacağız. Avrupa standartlarında. Biz yapacağız, biz.